3 iş modeliyle sen de internetten sıfır sermayeyle para kazanabilirsin. Birincisi, AliExpress, Shein, cjdropshipping gibi internet sayfalarına girip ürünlerini Facebook Market'te listeleyebilir. Listeledikten sonra satıldığında onlardan almış olduğun parayla gidip ürünlerini satabilir ve onlara gönderimini sağlayabilirsin. İkincisi, ürünlerini, tasarımlarını, dizaynlarını internet platformlarında satabilirsin. Ama diyebilirsin ki ben tasarım yapmayı bilmiyorum. Hiç sorun değil. Fiverr.com'a giderek arkadaşlar ürünlerinizi sizler tasarımcı olarak orada paylaşabilirsiniz. Sonra sipariş geldikten sonra Bionluk, Armut gibi internet sitelerinde özel tasarımcılara bularak oradan almış olduğunuz 50 pound parayı buradaki tasarımcılara 100 Türk lirası vererek ticaretinizi dönüştürebilirsiniz. Üçüncüsü ve en önemlisi, kendi tasarımlarınızı Amazon Merch'te satabilirsiniz. Canva.com internet sayfasına gelerek sizler için özel ayarlanmış olan tasarımlarınızı Amazon Merch'te listeleyerek ürünlerinizi tüm dünyaya satışını gerçekleştirin. Detaylı bilgi için bana DM yazmanız yeterli.